TOGG'un üretim üssünü ziyaret etmesini tavsiye ediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, üretim sürecinde yerli otomobil TOGG'u eleştiren Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu defalarca TOGG'un Bursa'daki fabrikasına davet etmişti. Fabrikaya Kılıçdaroğlu gitmedi ama partisinin milletvekilleri ziyaret etti. C H P'li vekiller yerli otomobile hayran kaldı.
Teknoloji yerinde görmemiştim. Bugün gördüm. Bugün o robotların çalışmasını, o sistemi.
Yerli ve milli bir e, aracın ülkede üretilmesi önem taşıyor.
Türkiye'nin yerli akıllı cihazı TOGG'un önemli ziyaretçileri vardı. Aralarında muhalefet vekillerinin de olduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu üyeleri Bursa'nın Gemlik ilçesinde yer alan togg Üretim ve Teknoloji Kampüsü'nü ziyaret etti. Mustafa Varank başkanlığındaki komisyon üyelerini TOGG'un C E O'su Gürcan Karakaş ve ekibi karşıladı.
Bu hale geldi.
C H P'li vekiller fabrikayı gezdi. TOGG'un üretim sürecini gözleriyle gördü. Akıllara ise Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerli otomobil için söylediği bu sözler geldi.
Hani oturdular, büyük gösteriler yaptılar, iş adamları bir araya geldi, bakanlar, başbakanlar, cumhurbaşkanları bir araya geldi. Otomobil üretiyoruz dediler. Nerede? Milleti kandırmak için.
C H P'li vekiller fabrikayı gezdikten sonra yerli otomobil TOGG'u test etti. Vekiller TOGG'un özelliklerini yetkililerden dinledi, aracı kullandı. C H P'li vekiller yerli otomobile tam not verdi.
Bizler için çok gurur verici, güzel bir girişim.
Böyle büyük bir proje hakikaten e, ülkemize mal olmuş bir milli değeri olan bir proje bu.
Ar-Ge çalışmalarının sürdüğünü gördük ve üretim bantlarını da burada geliştirildiğini gördük. Mutlaka bu ülkemize katma değer katan yatırımların faydalı olduğunu düşünüyoruz.